Ben Kıvanç Karadeniz, Migros T V'ye hoş geldiniz. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün sizlere muhteşem bir keşkek tarifim var. Öncelikle kısa bir şekilde, hızlı bir şekilde nasıl bir keşkek hazırlanabileceğini size göstermek istiyorum. Normalde keşkek uzun saatler pişen, ince işçilik isteyen bir yemek. Fakat bugün ben size pratik bir şekilde nasıl yapılacağını göstereceğim. Benim keşkeğimin özelliği kültür mantarı kullanacağım. Çünkü ben keşkekte mantarı çok yakıştırıyorum ve bu tarifi denemenizi istiyorum. O yüzden vakit kaybetmeden hemen başlayalım, yemeğe geçelim. Keşkek tarifi için geceden ısladığım ve pişirdiğim yarı pişmiş buğdayım var. Yanında kültür mantarım, soğan, sarımsak, tereyağı ve bu haşladığım buğdayın suyu, kuzu kuşbaşı ve kuzu ilik kemiği. İlik kemiğinin özelliği keşkeğime biraz daha fazla lezzet vermesi ve aromayı patlatma sebebi. O yüzden bir an önce tarife başlayalım ve soğanla başlıyorum. Soğanlarımı ince ince doğradım. Şimdi tereyağını tencereme koyuyorum ve başlıyorum. Yağdan korkmuyoruz. Yağ her zaman lezzet. Sarımsak. Sarımsakları ince bir şekilde doğrayabilirsiniz. Çok küçük doğramanıza gerek yok. Soğan ve sarımsaklarımı şu an pişiriyorum. Ondan sonra etlerimi ekleyeceğim ve buğdayımı ekleyip uzun saatler pişireceğim. Bu esnada soğanlarımı çok öldürmemeye çalışıyorum. Çünkü etle beraber de pişecek. Kaybolmasını istemiyorum. Tereyağında soğanlarımı biraz öldürdüm. Şimdi ayçiçek yağı ekliyorum. İki yağ bir arada kullanmanın sebebi aslında yağın da yanma derecesini daha uzatmak. Böylelikle et veya sebze pişirirken iki yağ beraber kullanırsanız, yakma derecesini uzatırsanız bu sizin işinize gelir her zaman. Ben de şu an o şekil yapıyorum. Ayçiçek yağımı ekledim tereyağımla beraber. Etlerimi giriyorum. Kuzu kuşbaşı kullandım. Tavuktan da yapabilirsiniz, danadan da yapabilirsiniz. Keşkek her etle olabilecek bir şey ama çok lezzetli. Önemli olan burada buğdayla etin birleşmesi. Etsiz de olabilir ama etle birleştiği zaman gerçekten çok güzel bir yemek oluyor. Ben de bugün etli tercih ettim. Ben bu tarifimde ekstradan kuzu ilik kemiği kullanıyorum. Bunu kullanmamın sebebi daha fazla lezzet vermesi. Çünkü biraz daha et aromasının ön plana çıkmasını istiyorum. Kuzu kuşbaşının yanında iki tane de ilik koydum içine. Çünkü demlenirken, buğday demlenirken güzel bir şekilde ilik aromasını salacak ve buğdaya geçecek. Burada tamamen istediğim bu. Soğan, sarımsak ve etlerim çok güzel bir şekilde kavruldu. Hafif hafif renk değiştirmeye başladı. Şimdi bu esnada kültür mantarlarımı atacağım. Kültür mantarlarımı çok minik bir şekilde doğrayacağım. Doğradıktan sonra en son mantarların üstünü bıçakla geçebilirsiniz. Çünkü burada buğdayla birleştiği zaman ve etle birleştiği zaman mantarlarımın iyice erimesini istiyorum.
Mantarlarım da iyice kavruldu. Şimdi buğdayıma girme zamanı ve buradaki en önemli detay geceden haşladığım buğdayın suyu. Bunu bağlayıcı olarak kullanacağım. Haşlanmış buğday giriyorum. Sıcak su ilave ediyorum. Ara ara kontrol edip mutlaka su girmemiz lazım. Çünkü buğday suyu çok çeken bir ürün. O yüzden ara ara kesinlikle kontrol etmemiz lazım. Ve geceden haşladığım buğdayın kendi suyu. Ve bolca tuz. Keşkeğimin bütün malzemelerini koydum. Şimdi kapağını kapatacağım. Buğday ve etin yaklaşık kırk beş dakika kadar pişmesini bekleyeceğim. Ondan sonra size nasıl hızlı bir şekilde keşkek yapılır onu göstereceğim. Benim keşkeğim pişti. Tam bir saat boyunca beraber kaynadılar ve şu an homojen bir şekilde çok güzel görünüyor. En başta attığım iki tane ilik kemiğim vardı, kuzu ilik kemiğim. Bunları çıkarıyorum. Çünkü bu bütün aromasını ve lezzetini buğdaylarıma verdi. Ve normalde biz yaptığımız zaman her zaman tokmakla yapıyoruz. Ama şu an evde hızlı bir şekilde yaptığımız için size blenderla yapılmayı gösteriyorum. Hiçbir fark yok. İşi hızlandırıyoruz ve blend etmeye başlıyorum. Keşkeğimin son hali bu şekilde. Gayet homojen bir kıvam aldı. Ve hızlı bir şekilde yaklaşık bir saat ocakta yirmi dakikada önceki işlemle beraber bir saat yirmi dakikada çok lezzetli bir keşkek yapmış olduk. Şimdi en son için de üzerine tereyağı ve toz biberli bir yağ yapacağım. Çünkü keşkeğin olmazsa olmazı kesinlikle tereyağıdır. Üstüne yanık bir yağ koyulması lazım ki o yağ keşkeği komple yedirsin. Şimdi yağ yakma aşamasına geçiyorum. Tereyağım gayet güzel yandı. Toz biberi atıyorum. Birazcık sallıyorum ve kapatıyorum. Çünkü toz biberin yanmaması gerekiyor. Ve tabaklama işlemine geçiyorum. Keşkeğim gayet güzel görünüyor ve heyecanlıyım. Tabağıma bu şekilde aldım. Şu şekilde servis etmek istiyorum. Ortaya bir girdap yapıyorum ki yağımı oraya güzel bir şekilde koyabileyim. Ve bol tereyağlı, etli mantarlı mükemmel bir keşkek. Size Ramazan'da hızlı ve pratik yapılabilecek bir keşkek tarifi verdim. Herkese iyi iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Kendinize iyi bakın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.